Arkadaşlar selamlar. Bugün birlikte Walmart'a gidip Amerika'daki meyve sebze fiyatlarına bakacağız. Hesaplamayı pound üzerinden, yani 450 gramdan yapacağımızı unutmayın. Burada çürümesine az kalmış salatalıkları görüyorsunuz. 1 pound'u 1,5 dolar. Eğer biraz daha kalitelisini isterseniz onun da tanesi 1 dolar. Domatesin ise gördüğünüz gibi 2 dolarlık bir fiyatı var. Burada limon tane ile satılıyor. Gördüğünüz gibi fiyatı 68 sent. Gördüğünüz portakalların ise tanesi 88 sent. Muz fiyatları ise diğerlerine nazaran oldukça uygun. Amerika'nın meşhur meyvesi blueberry 3.27'ye satılıyor. Olur da canınız karadut çekerse onun da 4 dolar gibi bir bedeli var. Son olarak havuç fiyatları da bu şekilde. Meyve sebze fiyatları diğer ürünlere göre oldukça pahalı olsa da bu pek bir sorun oluşturmuyor. Çünkü burada alım gücü gerçekten çok yüksek.